Yok demiş. Sesimiz yok mu? Gelmiyor mu? Evet. Hemen rejiye bir soruyoruz. Evet, geliyor. Sıkıntı yok görünüyor Ali Osman Bey. Şimdi edebiyatın en önemli özelliği kimilerine göre başkalarının acısını... Sesimiz yok mu? Gelmiyor mu? Evet, edebiyatın en önemli özelliği kimilerine göre başkalarının acısını ve sevincini, daha çok da acısını tabii ki içimizde duyurmasıdır. Bu aynı zamanda insanın kendini tanımasının da bir yoludur. Bir tür psikoterapi gibi. Peki, sen edebiyatı neden seviyorsun?
Hani bu da çok şey bir soru oldu. Hani böyle tek yanlı ama edebiyatın sevdiğim yanını söyleyecek olursam hani gerçekçiliği diyebilirim.
Hı hı.
Hani insanlara gözler önüne seriyor gerçekçiliği. Hani koşullar ne olursa olsun, durumlar ne olursa olsun. Hani bu yanını seviyorum. Tabii romantik yanı da var. Hani romantizm içerdiği kısım da var. Hani hepimizin biraz ihtiyacı var. Hani mutluluğa, mutsuzluğa olduğu kadar hani mutluluğa da aynı şekilde. Hani edebiyatın bu yanını seviyorum.
Evet, <laughs> güzel. Peki, kendine yakın bulduğun, bana edebiyat konusunda rehberlik etti diyebileceğin yazarlar, şairler kimlerdir? Veya şöyle diyeyim, öyle bir şansın olsaydı hangi yazar, şair ile bir gününü geçirmek isterdin, neden?
Hani zor bir soru aslında. Hani çok fazla yazar şair var. Ama ilk aklıma gelecek olanları derleyecek olursam Dostoyevski, Osman Konuk, Oruç Aruoba, Dücane Cündioğlu, Nietzsche, hani bunun gibi birkaç tip daha yazar var. Şu an çok aklıma gelmedi. Hani onlarla bir gün geçirmek isterdim çünkü onların yanında sadece birini.
Ama sadece birini seçme hakkın var.
Dostoyevski.
Dostoyevski. <laughs> Evet. Neden?
Çünkü o adamın yanında hani durumlar ne olursa olsun hani güvenerek susabilirdim. Hani sadece onun konuşmasını hani sadece ben susabilirdim.
Hı hı.
Hani onun yanında sustuğuma güvenebilirdim. Hani hata yapmadığımı düşünebilirdim susarken.
Hı hı.
Çünkü bazen gözlemlemek gerekiyor. Hani ve hani en çok gözlemlemeyi herhalde Dostoyevski'nin yanında yapabilirdim.
Hı hı. Çok güzel. Peki sana bu konuda kimler rehberlik etti?
Kitap konusunda mı yazı?
Yazmak konusunda.
Kitap konusunda her türlü şeyi söyleyebilirsin.
Özgür Sanatçılar Derneği bana o konuda yardım etti. İzan Yayın yardım etti. Hani abimin ve annemin desteğini çok, hani özellikle abimin çok büyük desteğini gördüm.
Hı hı, bu çok önemli. Evet, aile desteği çok önemlidir. Evet, ne mutlu öyle bir abin var ki sana destek olmuş. Ne kadar güzel. Peki, şiir kitabın çıktı ve neler hissettin ilk eline aldığında? Nasıl bir duyguydu?
Hani gayet güzeldi. Hani şu yüzden güzeldi. İnsanlar beni okuyacak diye hani böyle bir şeyin içine girmek istemedim. Hani böyle bir şey de düşünmedim. Hani insanlar beni okuyacak falan diye de bir şey başardığımı hissettim. Hani ufak da olsa bir şeyi başarmak hani insana iyi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir gerçekçiliği, hani bir şeyi var etmiş oluyorsunuz. Hani evet yazıyorsunuz, bir şeyi yine yaratıcılıktan var ediyorsunuz ama bunu resmileştirme boyutu var. Hani insanların kabul gördü. Evet bana sorarsanız kitap çıkmasa bile bana onları var etmek var. Ama belli bir toplumun o düzeyine getirtmek için, hani onu gerçekten var etmek için toplumun gözünde hani kitap çıkartmak gerekiyor. Hani bunun mutluluğu çok büyüktü.
Hı hı. Evet. Peki, kitabının adı Soğuk Yalnızlık. İnsanın aklına hemen şöyle bir soru geliyor. Bu gencecik yaşta bu çocuk neler yaşamış da yalnızlığın soğukluğunu biliyor ve yazıyor.
<laughs>
<laughs> Evet, buna nasıl yanıt verirsin?
Hani yaşımın, yaşadıklarım ya da kim olduğumun bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ya da bunun bir tecrübe olduğunu. Çünkü bir şeyleri dediğim gibi hani iyi ve kötüyü sağlayan biziz yine. Hani buna bir önem veren de biziz. Ama konuya dönecek olursak yaşamak hani yalnızlık. Hani genel olarak hani bunun çoğu insan için geçerli olduğunu düşünüyorum. Hani yaşamanın yalnızlık olduğunu. Bunu soğuk yapansa bir yere ait olamamak.
Hı hı.
Hani bu yüzden soğuk yalnızlık.
Peki yalnızlık nedir?
Yalnızlık hani bu şey demek istediğim hani çevrende kimsenin olması falan değil. Hani dediğim gibi bir yere ait hissedemek. Ne sıcaktasın ne soğuktasın, ne doğrudasın ne yanlıştasın. Çünkü yanlışta olsan evet katılabileceğin görüşler var. Kendini rahatlatabileceğin, esnetebileceğin durumlar var. Ama tam ortada olduğun zaman hani o ince çizgide bana sorarsanız yalnızlık o.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi şiirlerine baktığım zaman insani duyarlılık ön planda. Ve seni rahatsız eden bir şeyler var sanki. Ve günümüz insanıyla da başın çok dertte gibi görünüyor. Ne dersin?
Hani insanlığı eleştirmek haddime değil. Ama evet başı çeken sorunlardan birkaçını sayabilirim. Merhametten yoksunuz. Hani keşke hani para olsa parasını versek alsak hani merhameti. Ama merhametten yoksunuz.
Evet.
Dünyada tek bir gerçek olduğuna inanıyoruz. Hani ve bunun radikalliğine katılmak bize tatminlik sağlıyor ve bundan da zevk alıyoruz. Hani Mükemmele yaklaşmaya inanıyoruz. Hani bu da o yüzden. Nerede olmamız gerektiğine değil de daha iyi nerede olabilirim düşüncesinde oluyoruz. Hani hatta düşünce de denmez. Düşünmeyi sevmiyoruz. Hani biz uyuşmayı seviyoruz. Çünkü aslında hani uyuşanlara karşı bir şeyim yok. Hani onlar da kurban. Çünkü bir insan bir durumla karşılaştığı zaman onun zeminini, hani bilincini tam oturtmadan onu yerleştiriyor zeminine ve ileride bununla yüz yüze geldiği zaman ne yapacağını bilmiyor. Hani bu yüzden kaçmayı seçiyor.
Hı hı. Büyük bir bunalım içerisine de giriyor.
Hı hı. Hani o yüzden kaçanlara da çok bir şey diyemiyorum. Yani onlar da kurban. Hani benim için de yazmak kaçmak hani.
Hı hı.
Hani onun dışında doğruya ve yanlışa inanıyoruz. Hani insan olmaya değil.
Maalesef, maalesef öyle. Peki burada şunu sorayım. Hiç yaşıtlarınla kıyaslandın mı? Hani çoğu sadece internette gezinirken, sosyal medyaya takılırken sen oturup şiir yazıyorsun. Sana neler söylüyorlar bu konuda?
Hani benim yani benimki de kaçmak aslında. Hani benimki de bir kaçamak.
Hı hı.
Yaşıtlarım kimisinin mesela benim imkanım vardı. Hani şöyle imkanım vardı. Şanslıydım. Hani beni keşfettiler ama keşfedilmemiş bir sürü insan var. Hani yazıp da.
Yazık ki öyle.
Hani o da bir kaçmak, bu da bir kaçmak. Hani çok bir şey diyemiyorum bu yüzden.
Peki kaçmak nedir? Kaçmak deyip duruyorsun.
Hani bulunan konumu savunamamak bana sorarsanız. Hani bir savaş meydanına çıkamamak.
Hı hı.
Çünkü insan korktuğundan kaçıyor ve hani insanı bilinmeyen korkutuyor sadece. Yani insan bilmediğinden korkuyor. Hani kaçmak ona daha güvenli hissediyor. Hani daha iyi bir yer bulabileceğine inanıyor. Ama hani bunun bir sonu yok. Hani insan sonuna kadar kaçabilir. Hani
Peki kaçmak çözüm mü?
değil.
Değil. Ne yapılmalı sence?
Hani yüzleşilmeli.
Hı hı. Evet, önümüze çıkan her şeyle yüzleşmeli ve o korkuları yenip kaçmamalı.
Yola devam, evet.
Değil mi? <laughs> Peki. Kitabın çıktıktan sonra çevrendeki insanların sana olan bakışında bir değişiklik oldu mu?
Oldu. Hani şöyle oldu. Genelde benim çevremdekiler hani düşünüyorum hani başkası olsan olur diye. Çok kıskancak insanlar yok çevremde. Hani hepsi iyi insanlar. Hani birçoğuna genelde iyi insanlara yer vermeye çalışıyorum.
Bu konuda da şanslısın. Evet, güzel.
Hani mutlu oldular. Hani benim kadar mutlu oldular hatta birçoğu.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında hani ulan sen yazıyor muydun? Hani diyen bir kesim de oldu.
Hı hı.
Hani o farklı bir mesele.
Evet.
Ama onun dışında şaşırdılar.
<laughs> Çok güzel. Peki. Şimdi senden bir şiir okumanı istesek.
Tamamdır.
Şiirlerinden birini senin sesinden duyalım.
Şiirin adı Ölümün Kıyısında. Kenet fikirlerim bile erir. Hasret şimdi özgürlüktedir. Elini beynine de götürsen boylu boynuna bilinmezdir. İnsan denen bu meret değmekten korktuğu düşüncenin esiridir. Yakar aslında bir değsen en kül kalpli insanların bile içine. Yılanın zehri hüdadandır. Açıp baksan beynim şimdi en büyük zehir hülyadır. Yılana bile güvenilir. Rengini veren ressamdır. Lakin dünya gerçekleri sever. Filistinli çocuk için resim başlı başına rüyadır. Yalanın kubbesinde, gerçeğin kısık ateşinde. Ehlinden korkma. Eylese bile ölümü bu dünya sana, doğmaktan yorulma. Bu işin mahiri dünden bugüne yatsıda. Dünya avucumuzda, öğrenilecek şeyler artık ölümün kıyısında.
Yüreğine sağlık. Evet. Şimdi derler ki, şiir boşluklarımızı dolduran, fazlalıklarımızı taşıran bir sağanaktır. Sen hangi boşluklarını dolduruyor veya hangi fazlalıklarını taşırıyorsun?
Bir kere hani dinginleştiriyor, evet, hani mesela öfke. Yani öfke iyi geliyor.
Hı hı.
Hüzüne iyi geliyor. Hani mutluluğa da iyi geliyor aslında. Hani hiçbir şeyin sonuçta aşırısı iyi değil. Hani her şeyin ortasında olmak lazım. Hani genel olarak iyi geliyor. Dengelememi sağlıyor kendime. Ama hani bu şiir olmak zorunda da değil. Hani insan rastgele bir şeyler de yazabilir ya da kendini eşeleyebileceği bir şeyler. Hani kendini eşelemeli ki zamanla neleri es geçmiş. Hani ya ben bunları hani zamanla es geçmişim. Şimdi bunlar karşıma çıkıyor. Ben bunun adını ne olduğunu bilmiyorum durumu aslında biraz da hani. Mesela şiir beni eşeliyor aslında. Hani şiir o yüzden beni dengeliyor. Hani dediğim gibi çok eşeleyeceği şeyi bulmalı insan hani.
Evet, kendini tanıma aşamasında güzel bir yöntem diyorsun. Peki, hani ileride bir gün senden sadece tek bir cümle, tek bir dize kalacak deseler, ne olsun isterdin?
İstemezdim ya. Hani şöyle istemezdim. Çünkü zaman değişecek. Hani insanlar değişecek. Dün baktığınız çiçek bugün aynı değil. Hani şiir de aynı şekilde, düşünceler de aynı şekilde. Hani her şey bir döngü içerisinde. Hani sürekli bir devamlılık da söz konusu döngünün içerisinde. Hani o yüzden elbet kendini yitirecek. Hani ben hangi diziyi seçersem seçeyim.
Hı hı. Buna ileride insanlar karar versin diyorsun.
Evet.
Anladım. Peki, yazmak eylemi. Çok güzel bir eylem ve bundan mutluluk duyduğunu gördüm.
Evet.
Bir rengi olsaydı, sence ne renk olurdu?
Gri.
Neden?
Çünkü tam ortasında hani siyah ve beyazın. Yani dediğim gibi dengelemek.
Hı hı.
Hani gri olan bir şeye siyah diyemiyorsunuz. Hani her şeyi siyah beyaz kabul edersek tabii. Beyaz da diyemiyorsunuz. Hani zaten gri'nin doğması bana sorarsanız bu yüzden. Hani ne siyah diyebiliyorsunuz ne beyaz.
Hı hı.
Hani yazmak da aynı şekilde. Ne düşünmek ne de anlatmak.
İkisinin arasında bir şeydir diyorsun. O yüzden de ben rengini gri olarak belirledim.
Evet.
<laughs> Çok güzel. Peki. Şimdi öyle bir devirde yaşıyoruz ki doğru bilinen paradigmalar birer birer çöküyor.
Hı hı.
Yıkılmaz kabul edilen yapı ve sistemler aleni bir şekilde işlevselliğini yitiriyor. Hızla değişen bir dünyada yaşıyoruz. Dünyanın bir kısmı elindeki atıl yapılarla değişime direnirken bir kısmı hızla adapte olmaya çalışıyor ve farklılık toplumların algısı arasında derin uçurumlara yol açıyor. Edebiyat da bir değişim yaşıyor. Genç bir şair gözüyle bu değişimi sen nasıl değerlendiriyorsun?
Yanlış buluyorum. Hani evet bir değişim yaşanıyor ama edebiyat hani edebiyat demektense şöyle söyleyeyim. Okumak ve yazmak. Hani insanın hani fikrimce dediğim gibi yanlış biliyor olabilir ama fikrimce bilişsel evrimi. Hani çok kıymetli bir şey okumak ve yazmak. Hani kendimizi inşa ediyoruz sonuçta ama edebiyat bunu bize sağlıyor. Hani edebiyat sadece bir maşa ve biz bu maşanın dengesini bozuyoruz. Hani insanlar bundan farklı olan büyük zararlar görebilir, toplumlar zarar görebilir, kültürler zarar görebilir. Hani sonucunu bilmiyoruz ne olacak.
Evet, yaşayacağız ve göreceğiz diyorsun. Pekala. Peki, hani diyorlar ya çok berbat bir dünyada yaşıyoruz. Peki, öyle bir dünyada yaşıyorsak burada şairin rolü ne olmalı?
Cesur olmalı. Hani
Ne anlamda bir cesaret?
doğrudan yana olmalı. Her zaman hani doğruyu göstermeli insanlara.
Hı hı.
Hani doğru da denmez aslında buna. Gerçeği. Ya doğru, hatta doğru ve yanlış fark etmez. Gerçek neyse onu göstermeli.
Hı hı.
Çünkü bulanık bir çağda yaşıyoruz. Plastik bir çağda yaşıyoruz. Hani adına ne dersek. Birilerinin ezilmesi gerekiyor. Birilerinin görmesi için. Hani şairin kendini biraz ezmesi gerekiyor. Hani karanlıkta durması gerekiyor. Hani olayı görmesi gerekiyor, gözlemlemesi gerekiyor. Yani çekmesi gerekiyor. Acıyı çekmezse anlatamaz çünkü.
Hı hı. Anladım. Ama şairlerin birçoğu da zaten zor günlerden geçiyor.
Evet.
Hepsi zor durumda. O acıyı da yüreklerinde hissediyorlar. Onun bilincindeyiz, görüyoruz, gözlemliyoruz.
Şimdi Edip Cansever diyor ki, gerçek şiir her dönemde çok az okuyucu bulabilmiştir. Şiirin günümüzde az okur olduğunu da biliyoruz.
Hı hı.
Bu durum yazılan şiirle mi yoksa okurun dünyasıyla mı ilişkilendirilebilir sence?
Bence okurun dünyasıyla. Hani yazılan şiir değil, yazılan duygunun zamanı vardır sadece. Hani bugün okunmaz, yarın okunur. Yarın okunmaz, sonra okunur. Öldükten sonra okunur.
Hı hı.
Hani ama şu an yazılan bir şey belki de çok tutacak ama dediğim gibi yine 10 yıl sonra bir önemi kalmayacak.
Hı hı.
Yani ben okurun dünyasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Okura fazlasıyla güveniyoruz <laughs> diyorsun. Evet. Şimdi sana şöyle bir soru soracağım. Günümüzde baktığımız zaman birkaç orta yaşlı insan bir araya geldiği zaman başlıyorlar gençlerden yakınmaya. Gençleri eleştirmeye. İşte gençler okumuyor, okusa da ciddi şeyler okumuyor, ciddi şeyler okusa da anlamıyor. İşleri güçleri edebiyat başı, bilgisayar başında oturmak, televizyon izlemek, internette chat yapmak, telefonda sürekli arkadaşlarıyla konuşmak, hem de boş boş konuşmak. Politikayla ilgilenmiyorlar. Ne dünya sorunları ne de ülke sorunları hakkında hiçbir bilgileri yok. Derin ve sürekli ilişkiler kuramıyorlar. Hep geçici yüzeysel ilişkiler kuruyorlar. Çoğu da maddi çıkarlara dayanan şeyden. Şu gençliğin haline bak, işte bir de Atatürk bunlara ülkeyi emanet etmiş gibi <laughs> daha sayabileceğim bir sürü şey söyleyip duruyorlar. Şimdi bu eleştirilerde sence bir haklılık payı var mı? Varsa da bu durumun sorumlusu gençler mi?
Hani gençler değil. Şimdi onları da anlamak lazım. Hani bir insan, evet bana sorarsanız gençler haklı ama onlar da haklı aslında. Şöyle, onların yerine de kendimizi koymamız lazım. Mesela örnek veriyorum, kendi büyüklerimden konuşayım. Yokluk görmüş insanlar. Hani onlara çağın ilerlemesi o kadar şey gelmiyor. Çünkü zamanla çağdan uzak kalmışlar. Hani çağın ilerlemesini bir lütuf olarak görmek onlar için hak gibi bir şey. Yani yanlış bir şey diyemem bu konuda. Ama dediğim gibi hani çağ ilerlemek zorunda. Sosyalleşmek evet teknolojiyle bağdaştırılmaya başlandığı zamanda ve öyle olması da fikrimce yanlış ama kolaylıkları da var. Hani dediğim gibi bizim kullanma ölçütümüze bağlı. Ama esasında soruya dönecek olursak evet gençler hani birazcık daha haklı gibi. Hani,
Hı hı. Evet. Bu eleştirenlerin suçu değil mi gençlerin bugün de bu halde olması?
evet hani öyle çünkü baskılanmak. Yani onlar zamanla baskılanmış. Şu an gençlerde olup da onlarda olmayan şeyleri hak görüyorlar. Ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Hı hı. <laughs> Onları da o şekilde kabul etmek gerekiyor diyorsun.
Evet.
<laughs> Evet. En büyük hayalin nedir?
Hani en büyük hayalim değil de hayalim aslında hani çok hayal denmez. Hani istek, sıradan basit bir hayat. Hani çok bir şey beklemeden hani ya zor, hani şöyle zor. Yazarak bir insan bir şey yapamaz. Hani bir geçim sağlayamaz.
<laughs> Yazık ki.
Hani bunu isteyebilirdim hani ben de her yazar gibi. Hani aman aman para değil. Hani sadece kendi döngümü devam ettirecek kadar.
Hı hı.
Bunu isteyebilirdim.
Yani diyorsun ki keşke insanlar ürettikleriyle geçimlerini de sağlayabilecek durumda olsalardı.
Evet.
Ama yazık ki ülkemiz koşullarında bu çok zor.
Evet.
Mutlaka bir ek iş yapman gerekiyor. Üniversite okuyorsun. Yazılımdı sanırım.
Hı hı.
Evet. Neden yazılım?
Yazmakla aslında hani roman, şiir yazmakla bana sorarsanız çok benzer şeyler. Çünkü hani sadece dilleri farklı.
Hı hı.
İkisinde de bir şeyler yaratmaya çalışıyorsunuz. Hani belki sorunlara çözüm bulacaksınız ikincisinde de. Hani belki dediğim gibi hani ikisi de aslında yaratıcılıkla ilgili. Hani hoşuma gidiyor. İkisinde hani bir şeyler yaratmayı, bir şeyler kurgulamayı seviyorum. Bu yüzden yazılım.
Anladım. Çok güzel. Peki yapmak istediğin projelerin var mı? Ne gibi projeler var önünde?
Kitap olarak mı, hayata dair mi?
Hem hayata dair hem kitap olarak.
Kitap olarak şu an bir roman yazıyorum. Hani bir süredir, 2 yıl kadar. Hani onu bitirmek istiyorum. O daha var gibi.
Hı hı.
Yani onun dışında kendi çapımda ufak ufak yazıyorum.
Yeni, hı hı. Yeni şiir kitapları var mı ufukta?
Evet. Var gibi hani dediğim gibi ufak ufak kendi çapımda yazmaya çalışıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Peki bir şiir daha alabilir miyiz?
Tabii. Satır arasında. Güzel günler var mıdır? Hint kumaşından dokunmuş, bir ucu aşka, diğer ucu canana saran. Candır elindeki, sesindeki sadece sessizlik. Gayen var mıdır? Fidan ağaçtan değildir. Umutla baktığın çöl bile yeşillenir. Muallak bakmayı bilin dostlar. Gözlerinizde orman filizlenir. Kalem tutsun zihniniz. Gözleriniz gelecek olsun, dilleriniz isyan. Kendisiyle sorumlu olan sorumsuz olur zamana ve her gün ağlar bu topluma. Umut var mıdır bu karanlık zamanda? Benim küfrüm şuursuz topraklara. Dilimdeki kemik külfetli dünyaya, etimdeki benlik kalemim gibi adeta. Fikirleriyle ölecek. Ansızın satır arasında.
Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet. Bugün içimize bir umut serptin.
Ne mutlu bana.
Evet. Gençlerimiz gümbür gümbür geliyorlar. Her ne kadar önlerinde imkanlar olmasa da, zorluklar içerisinde olsalar da bir şekilde yollarını buluyorlar ve hak ettikleri yerlere ulaşıyorlar ve ulaşacaklar. Umudunu yeşerttin içimizde.
Ne mutlu bana.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Konuk oldun, sorularımızı yanıtladın. Evet, ne mutlu ki senin gibi genç bir şairimiz var. Umarım sayıları da çoğalır.
Umarım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, görüşmek üzere sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, umutla kalın, esenlikler.